Tamam abi. Şimdi Afraid of the Dark, karanlıktan korkuyor musun? You will be. Korkacaksın. Nightfall diye yeni bir mekanik gelmiş. Hemen bakacağız buna şimdi. Let's go. Nightfall. Ee, biraz spoiler yedim. Ephemeral'larla alakalı olduğunu tahmin ediyorum. Bakalım. Stygian Onlooker, Nightfall, give me artı iki artı sıfır and Fearsome this round. Şimdi Nightfall ne? Nightfall. Bonus if this is not the first card you play this round. Hmm. Nightfall özelliği şöyle aktif oluyor. Eğer Nightfall Nightfall olan kart o tur oynadığınız ilk kart değilse. Yani bir kart oynadıktan sonra full Nightfall oynayabiliyorsunuz. Ama ilk kart olmaması lazım Nightfall kartının. Ee, Nightfall give me artı iki artı sıfır and Fearsome this turn. Yani Stygian Onlooker, Stygian, Stygian her neyse artık adı. Bu aptal kurt mudur nedir? Ee, o tur oynadığınız ilk kart değilse dörde bir Fearsome oluyor. Ee, dörde bir Fearsome inanılmaz. Neden? ikiye bir Fearsome örümcek var ve oynandığını gayet gördük agresif destelerde. ikiye bir Fearsome e, gayet oynanabilir bir karttı. O yüzden dörde bir Fearsome tamamen inanılmaz iyi bir kart. Ama bunu aktif etmek için bu kartın o tur oynadığınız ilk kart olmaması lazım. Bunu da nasıl yapabilirsin? Sıfır mana bir şey oynaman lazım. Baykuş mu bu? Vallahi baykuşmuş ha, ben kurt sandım. Bravo. Vallahi bravo. Sıfır manalık bir şey oynaman lazım bunun için. Ee, ne oynayabilirsin sıfır mana? Yani bunu tabii ilk turda oynamaktan bahsediyoruz. İlk turda oynamaya da bilirsin. Ee, şey çok güzel olur mesela iki manalı, iki manada oynuyorsan bunu, saldırı tokeni sendeyse bir manalık bir şey oynarsın. Sonra bunu oynarsın. Güzel bir board e, elde. Asit fıçısıyla bunu oynamak worth değil ya. Warning Shot'la belki görebiliriz. Ee, Warning Shot şey e, bilgewater Gölge Ada agresif bir deste formatı görebiliriz. O kadar iş yapar mı bilmiyorum ama iki manada oynamak okey. iki manada başka bir drop artı bunu oynarsan gayet worth olabilir. Ee, ama bir manada oynamak çok mümkün olacağını sanmıyorum. Çünkü Warning Shot çekmeyebilirsin. Sıfır mana drop, sıfır mana drop yok oyunda zaten. Onu çekmeyebilirsin. Mark of the Isles Finding Memories var. Doğru. Ee, Mark of the Isles bir mana değil mi? Yani bilmiyorum. Nightfall özelliğini aldan mükemmel. Çünkü dediğim gibi bir mana ikiye bir Fearsome örümcek var. Oynandığını gördük. Bir sürü agresif destede. O yüzden bu da kesinlikle oynanabilir. E, ama Nightfall'unu aktif edip edememesine bakacağız. E, Meta'nın o anki durumuna göre bu kartın bu Nightfall'u aktif edilebilecek mi? Düzgün worth bir şekilde edilemeyecek mi? Onun dışında güzel kart. Hiç fena kart değil. Güzel tasarım. Nightfall'da bakalım, başka kartlarda göreceğiz şimdi herhalde. Doom Beast.
Bir dakika. Bunun görüntü kalitesi niye çok kötü? Altta keşke fotoğraf kartları tek tek koysalar ya. Heh, dur, görüntü kalitesi düzeldi gibi. Twitter çok saçma gerçekten ya. Ha, Nightfall. Drain two from the enemy nexus. Bir dakika, bu mesela niye böyle? Mesela niye yanında yuvarlak var? Bunda niye yok? Farkı ne? Bu yuvarlan fa... Ha, skill. Tamam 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 skill. Okey. Yani şey yapılabiliyor. Tamam, rakip bununla etkileşebiliyor. Anladım anladım. Okey. Uh, drain two from the enemy nexus. üç mana üçe iki rakibin nexus'una iki vuruyor. Senin nexus'una iki heal'lıyor. üç mana üçe iki rakibe Mystic Shot atıyor. Sana da iki heal atıyor. Hiç fena değil ha. Neyle kıyaslayabiliriz? Bunu en iyi kıyaslayabileceğimiz kart üç mana üçe iki e, Lifesteal Toss üç. O kartla kıyaslayacaksın bunu. Ee, o kart üç can yeniliyor sana. Ataklayabilirsin. Sentry ile değil. Sentry ile kıyaslanacağını düşünmüyorum. Sentry farklı bir amaca hizmet ediyor. Ama bu kartı oynayacağın destenin mantığı o üç mana üçe iki üç tane toslayıp lifesteal olan kartla bence kıyaslayabiliriz. Ee, onunla kıyaslayacak olursak o mu daha iyi, bu mu? Şimdi toslamak Nocturne gelecek aynen. Bu arada aynen Nocturne geliyor. Onun konsepti tamamen. Ee, onunla kıyaslayacak olursak yani o üç tosluyor ama toslamanın hiçbir önemi olmadığını biliyoruz. Yani o kartı tamamen tosla alakasız bir destede de oynayabilirsiniz. Sırf Lifesteal'ı üçe iki body'si için. Ee, o daha iyi bence ya. Yani çünkü bunu oynayacağın bir de ha bunu ilk de oynayamıyorsun. Yani bunu Nightfall'laman lazım. Bir kart daha oynayıp bunu ya. üç mana direkt bunu board'a pat diye de atamıyorsun. Bence daha iyi ya o üç mana üçe iki. Aynen. üç mana üçe iki Toss üç Lifesteal daha iyi ya. Tabi bunu farklı bir amaçla da kullanılabilir belki. Bir de diğer Nightfall Nightfall sinerjisi genel olarak nasıl olacak, onları da görmemiz lazım. Ama çok beğenmedim bu kartı ya. Ne işe yarayacağını düşünemiyorum. Çünkü iki damage atmak agresif bir olay. iki heal yapmak. Bunu sevmedim ya. Bu kart biraz filler gibi yani, sırf pack'i doldurmak için, yeni seti doldurmak için yaptıkları bir kart gibi, pek beğenmedim bunu. Devam edelim. Artwork çok cool. Dusk Rider. Fearsome. beş mana ikiye beş. Fearsome. Stat kötü. Okuyalım şimdi. Nightfall. Grant me artı bir sıfır for each time we activated Nightfall this game. Hmm.
Bu oyun boyunca her Nightfall, e, bu kart da dahil, V diyor çünkü kendi özelliği de dahil. V demek hem birimler demek hem oyuncu falan demek. O tarz bir anlama geliyor V. E, her yani oyun boyunca e, senin tarafında etkinleştirilen her Nightfall için bu kart oynandığında artı bir artı sıfır kazanıyor. Kendisi de Nightfall. Yani bir kart daha oynayacaksın, bunu oynayacaksın. Umarım böyle Nightfall'ları kolay spamlemek için kullanabileceğimiz sıfır mana bir kart vardır. Yani bunu kimle kıyaslayacaksın? Bak bunu da direkt kıyaslayabiliriz. Şey Commander'la kıyaslayabilirsin. Ne? Ee, şu stun beş mana dörde dört Commander var ya. Her stunlanan birim için artı bir artı bir alıyor Fearsome. Bir de o artı bir artı bir alıyor. Yani canı da artıyor. O kart çok daha iyi bundan ya. Cidden bu kartlar iyi değil ya. İlk kart fena değil de agresif bir deste için. Ama şu son iki kart iyi değil ya. Doom Beast ve Dusk Rider. Ha. Yani dediğim gibi o bilmem ne General.
Some of us got their high all over the
Yani o çok daha iyi oluyor bundan. Yani o kart bile oynanmıyor. Onu düşünmemiz lazım. Yani Yasuo destelerinde o kart oynanmıyor.
living a dream. I hate those words, I'm keeping.
Tamamen aynı özelliği, tamamen aynı şeyi yapıyor. Bir, bir sürü stun at, bir sürü stun at, sonra onu koy big olsun. Yani Dusk Rider da aynı şeye hizmet ediyor. Yani şöyle düşün, beş mana, bunu direkt beş mana da atabildiğini düşün. Yani Legion General. Bunu direkt beş mana da atabildiğini düşün, tamam mı? Böyle her tur, her tur bir tane Nightfall oynadın. Okey? Her tur Nightfall oynadın. Bir manada Nightfall oynadın, ikide oynadın, üçte oynadın, dörtte oynadın, iki oynaman pek mümkün olmayacak. dört tane Nightfall oynadın, tamam mı bu karta kadar? Sonra bunu oynayacağın turda Nightfall'unu aktif edebildin. Tamam mı? Bir de Activated Nightfall diyor yani hepsini aktif etmen lazım ki edemezsin. dört tane Nightfall aktif ettiğini varsayalım. Bu kart iki, beş mana beşe beş Fearsome olacak. Oğlum çok kötü lan. Bu ne oğlum?
Someone to tell me how to fit in the scene. I hate
Oğlum çok kötü lan kart. What?
me. Some of us
Oğlum beş mana yediye beş Fearsome olsun gene iyi değil ki.
keeping it clean.
Kart çok kötü lan. Bu ne oğlum? Şu iki kart pert yani. Son kart umarım iyidir. Cidden resmi çok güzel artwork'ü. Kart pert ya. Nokta aynen dediğim gibi bak şunu da değerlendirmemiz lazım. Ee, diğer gelecek kartları bilmiyoruz. Belki pek sanmıyorum şu iki kart şeyinde ama belki kurt kurtarır. Devam edelim. Passage Unearned. Geçiş böyle kendin kazanmadığın, e, hak etmediğin geçiş. Aynen hak etmemiş, hak, et, hak edilmemiş geçiş. Obliterate. All units that were summoned but not play. Wow! Çok ilginç. Geliyorum bir dakika. Fıstık kapıyı işaret. Gel. Gel şöyle.
Some of them got their head down, I hate that.
Mess, I'm keeping it clean.
Çağrılmış her birimi yok ediyor ama playlenmemiş.
I'm keeping it clean.
Wow.
Some of us got their high all over the place. I hate that mess, I'm keeping it clean.
Şimdi play'in farkı ne? Mesela play efektler var. Anladın mı? Bazı kartları play effect'le oynuyorsun. Mesela şuradan açacağım. Bak. Play ile şey arasındaki fark şu. Summon'la. Play elinden oynamak play. Anladın mı? Elinden bir kartı mana harcayarak oynarsan çat play. Kart başka bir şekilde board'a gelirse War Mother olsun, desteden böyle çağıran kartlar olsun. Ee, mesela şu iki mana bir bir kart ölünce dörde üç çağırıyor ya. Keeper. O summonlıyor mesela, onu çağırıyor. Elinden direkt oynamak play. Yani elinden direkt oynanan kartlara dokunmuyor. Ama böyle çağrılmış, özelliklerle çağrılmış kartları obliterate'liyor. İlginç. İlginç kart. Bilmiyorum. Hiç, hiç şey görmedim. Bir kontrol kartı ama çok çok şey geldi ya. Direkt şu diğer gördüğünüz üç kartla tamamen kopuk geldi. Bir yere oturtamadım yani. Kontrol destesinde görür müyüz bilmiyorum. Yani bir sürü şey spamlemeli. Bir de fast. Yani adam ataklarken de böyle Ephemeral patlatıyor bu yalnız. Hmm. Ondan mı yaptılar acaba? Ephemeral'lara sinerji verecekler. Bu da Ephemeral mı counter, counterlayacak? Çünkü Ephemeral'lar böyle Hecarim falan bir sürü şey summonlıyor ya bir turda. Ha, acaba onun belki Ephemeral'ı güçlendirecek, güçlendirecekleri için Ephemeral counterlamayı da güçlendirmişlerdir. Olabilir. Ama pek bir şey gelmedi yine aklıma. Biraz garip oldu. Ha, Swim'in thumbnail'ında vardı bu. Evet. Atlas aç mı? Girmeyecek de yemek istiyor herhalde. Bir yemek koysana ona. Gel de yemek koy.
Gel. Gel.
Ee, Encroaching Shadows. Encroaching. Encroaching Shadows. Ne demek bilmiyorum encroaching. Bilmem ne gölgeler. Grant all allies in deck hand deck and hand plus two plus one ephemeral. Bu kart iyi bence. Bu kartın ben bu kart iyi.
Neden iyi bu kart? Şimdi diyor ki bu kart sana Deck'in Ephemeral, tamam mı? Ephemeral. Deck'in tamamen Ephemeral. Yani Ephemeral sinerjisine abanabileceksin yani. Ve buna abandığın için de her şeyine artı iki artı iki veriyor. Şimdi soru şu, bu, bu kartı zaten bir sürü Ephemeral oynayıp mı oynamak istiyorsun? Yoksa Ephemeral olmayan şeylere mi Ephemeral vermek istiyorsun? Bence zaten Ephemeral olan şeylere oynamak istiyorsun. Hecarim'i de bufflıyor aynen. Ama işte Hecarim patlıyor sonra. Yani sürekli bir şeyin olmayacak. Ephemeral'ın bak gene Ephemeral'ın genel sıkıntısını çözmüyor. Yani tamam bufflıyor de ki. Yani Hecarim Ephemeral'ları aslında şu an oynanabilir. Yani iyi değil. Kesinlikle iyi değil. Yani şey hatırlıyorsunuz. Arena Buki'nin eski hali, Arena Buki'nin yeni hali. Hecarim Ephemeral'ları şu an Arena Buki'nin yeni hali seviyesinde tutuyor. Hecarim olmasa Arena Buki'nin eski seviyesinde. Neden? Çünkü Hecarim düzenli damage çıkarabilen bir Ephemeral sinerjisine, sinerjisi sunuyor. Yani Ephemeral oynuyorsun, Hecarim level atlıyor ve sürekli Ephemeral'la ataklamaya devam ediyor. Ataklı Ephemeral çağırıyor, ataklı Ephemeral çağırıyor. O Ephemeral'lar e, köpek balıklarını çağırıyor. Yani bu Hecarim'e de Ephemeral verecek. Yani deck'inde board'da hiçbir şey kalmayacak. Özeti bu. Ephemeral'ların da en büyük sıkıntısı bu. İlk va- var olduklarından beri. Yani board'da tutunamıyorlar, oyunu kontrol edemiyorlar ve o kadar iyi agro yapamıyorlar. E, board'u kontrol etmemeye nasıl diyeyim? Ee, bu sefercim şey olacak. Ee, bir şeye gidecek. YouTube'a gidecek. Oradan izlersin yani. Ee, nasıl diyeyim? Yani board'u kontrol etmeye gerek kalmayacak kadar hızlı bitiremiyorlar oyunu. Burn Aggro'nun en hype zamanını hatırlıyor musunuz? Her şeyi yok etti. Yani oyun o kadar uzamıyordu ki rakip board'u bir şeyler oynayayım, kontrol edeyim'e gelemiyordu. Ama işte saldıran kartlar diyorsun ya, savun, ah, savunamıyorsun zaten saldıran kartları. Yani adam hiçbir şekilde board'da tutunamayacak. Bak Ephemeral'ların sıkıntısı şu. Sen deli board dizdin falan filan, atakladın. Adam endan yani iyi bir şekilde blok, adam için kötü bir şekilde bloklasa bile diğer tur board'un boş. Anladın mı? Diğer tur boşsun yani. Board'un patladı. Bloklamak için bir şeyler koy adam saldıracağı zaman Ephemeral. Adam paslasın, Ephemeral'ların gene patlayacak. Anladın mı? Yani boşa oynamayacaksın. Bilmiyorum ya. Ephemeral'lar yani bir şeyler daha lazım. Anladın mı? Hani bak Deathmark onu biraz törpülüyor. Deathmark gerçekten iyi. Zaten şeyi biliyoruz. Ee, üç mana beşe beş ahtapot var ya. üç mana beşe beş, üç manaya kadar paslayıp üç mana beşe beş ahtapotu oynayıp adama da Deathmark atmak iyi bir şey. Bu bayağı worth. Neden? Neden? Çünkü Ephemeral'dan kurtuluyorsun, anladın mı? Ama bunu bilmiyorum ya.
Ephemeral'a ya Ephemeral'a ne lazım biliyor musun? Yani ne lazım da bilmiyorum. Çünkü kartlar ölecek. Board'un boş kalacak. Bak sorun bu. Board'un turun sonunda ne olursa olsun boş kalacak. Bu kart bunu garantiliyor bir de. Çünkü Ephemeral olmayan başka hiçbir şey oynayamıyorsun. Nocturne umarım. Nocturne'a ben Nightfall koyacaklar herhalde ya. Yani şu kadar Nightfall champ'i var. Nightfall'da böyle gece çökmesi ya işte. Nocturne ultisi de gece çökülüyor. Yani kesin Nocturne yüzde yüz Nightfall'lu olacak. Hem Nightfall hem Ephemeral olur mu bilmiyorum. Aynen mesela o şeyi oynayamayacaksın. Ee, yok Kayran koleksiyoncu, o birimler öldükçe Nexus'a hasar verme var. Onu oynayamayacaksın. Neden? O da Ephemeral olacak. Bugün champ yok. Champ yarın. Yani sıkıntı şu. Bu kartı Ephemeral olan bir destede oynamak istiyorsun zaten. Deck'ine ekstradan Ephemeral vermek istemiyorsun. Anladın mı? Deck'indeki kartlar zaten Ephemeral sinerjisi ve Ephemeral olacaklar. Bütün deck'ini iki buff bufflıyorsun ama. Curse Keeper iyi olur bak. Aynen. Oğlum o da çok iyi olmaz ki. Yani sonuçta üçe üç olacak. Bir dakika. Undying diyeceğim de Undying ölüp geri geldikten sonra Ephemeral'ı gidecek değil mi? Yani sadece artı ben şey diye düşündüm. Sürekli Ephemeral'ı gelir. Sürekli her tur sonunda kendini öldürür diye düşündüm de öyle olmaz. Öyle olsa bayağı güzel olurdu. Sahaya inen kartlar Ephemeral'larını en güçlü rakip takipçiye verirsin falan gibi efekt olsun. Ya oğlum bak zaten sıkıntı o. Yani Ephemeral'dan kurtulmak worth. Anladın mı? Ephemeral'ın olması worth değil. O korkunç yani. O üzücü. Ephemeral yani çok radikal bir şey yapmaları lazım ki Ephemeral... Sen bile diyorsun bak yani Ephemeral'ı rakibe versek worth olur. Anladın mı? Ephemeral'larla bir şey yapmayalım. Ephem- kendi birimizde Ephemeral olsun, onu rakibe atalım. O kötü işte. Yani Ephemeral çok kısıtlayıcı bir sinerji. Yani kartını istediğin kadar O P yap, anladın mı? İstediğin kadar böyle bir mana beşe beş Ephemeral yap, tamam mı? Birebir örümcek bloklayacak onu. Overwhelm yok sonuçta. Bilmiyorum, bu kartları beğenmedim ya. Yani bu biraz ilgi çekici. Şu çok ilgimi çekti. Bu çok farklı. Yani bu tamamen lore'da gördüğümüz her şeyden farklı bir kart. Anladın mı? Bütün dizaynlardan, konseptlerden farklı bir kart bu. Hardcore kontrol kartı yani. Ne olur mu bilmiyorum. Bir tane ya da iki tane oynarlar belki destelerinde. Yani şu an en sevdiğim kart bu. Şu gördüğümüz kartlar arasında. O da dizaynından dolayı yani. Değişik farklı bir dizayna sahip diye.
Ee, spesifik durumlar için. Aynen aynen. Spesifik durumlar için yapılmış bir kart. Ya işte Ephemeral'ı counterlasın diye bence. Ya da aşırı spam'i counterlasın diye. O tarz bir meta olur, olacaksa onu counterlayabilsin diye. First hasar verdikten sonra Elusive'le tamamlayınca zaten rakip tek yiyor. Bu kartı bir daha söyleyeyim abi. Playlenmemiş. Playlemek elinden kartın üstüne mouse'la tıklayıp mana harcayarak board'un üstüne atmak play. Tamam mı? Kartı oynamak. Summon. Mesela War Mother summonlıyor. Deck'inden çağırıyor. Elinden bir özellikle summonlanabilir. Bir kart ölünce bir kart çağırıyorsa o kart summonlanmış oluyor falan filan, anladın mı? Bir kartı elinden direkt olarak mana harcayıp oynamadığında yaptığın her şey summon. Elinden direkt o, o mana harcayıp oynamak play. Farkı bu. Hani mesela War, War Mother, Sebatkarlar falan aynen. Onları counterlamak için. Sebatkar counterlıyor direkt ya. Çünkü atıyorum Sebatkar böyle bir turda örümcek falan spamledi. Ya şu e, bir birebir ephemeral'ları spam, spamledi. Bunu atacaksın. Hem obliterate olacaklar, yok olacaklar, hem Sebatkar'ı bufflayamayacaklar. Bunu sevdim ya bak, bu güzel. Yani artık ne yaptığını anlattım ya. Ha, anlatmadım, doğru, tamam. <laughs> Ee, bu tur summonlanmış bütün birimleri siliyor. Kökünü kazıyor. Oynanmamış, yani elinden oynamadığın, çağrılan her birimin kökünü kazıyor o tur. Türkçe, Türkçe o yüzden bakmıyorum ben. Türkçe'ye bak diyorsunuz ya, böyle sıkıntılar var bak, siz de diyorsunuz. Yani sıkıntılar var Türkçe çeviride. Bazı şeyleri düzgün çevirmiyorlar oyun çıkana kadar. Puanlayalım. Ee, O P değil zaten bak, O P demiyorum. O P değil ama güzel design. Belli şeyleri, spesifik şeyleri güzel counterlamak için yapılmış bir design. Aşırı spam'i, War Mother, War Mother meta olursa, e, aşırı örümcek spam, e, şey, şey işte, e, sebatkar, onları falan counterlıyor. Master olmadım. <laughs> Oynarız şimdi, belki oluruz. Kartları puanlayalım. Ee, bu karta on üzerinden yedi veriyorum. Ee, yedi yani güzel puan bunun için. Nightfall'u Nightfall'dan biraz e, tereddüt ettiğim için yedi veriyorum. Yoksa sekiz de verebilirdim Nightfall'dan daha emin olsam ama bilmiyorum. Ee, o yüzden yedi. Kartın kendisi iyi. Nightfall'da daha iyi olursa sekize falan da çıkarabilirim puanı. Şu anlık yedi.
Buna bakalım. Doom Beast. beş. Direkt beş. Çok ortalama bir kart. üç mana üçe iki o T O S üçten daha iyi değil. Ee, ortalama bir kart beş yani. Nightfall'un da işte Nightfall nasıl aktif etmek sıkıntı, anladın mı? Nightfall'u aktif etmek zor. Dusk Rider, buna ilk beş puandan düşüğümü vereceğim ya. Buna bu karta üç veriyorum ya. Bu kart çok kötü abi. Yani bu kart cidden çok kötü şu haliyle. üç veriyorum yani. Hiçbir karta üç vermemişim. En kötü şu yeni kartlar çıktığından beri en kötü verdiğim not beşti. beşin altını hiç verdim. Buna üç vereceğim. Yani dört bile değil yani. Nightfall eğer o kart e, o roundda oynadığın ilk kart değilse. Bir kart oynadın, sonra istediğin kadar Nightfall oynayabilirsin, hepsi çalışıyor. Ama Nightfall'lu kart ilk oynadığın kart oyna olmaması lazım özelliğinin çalışması için. Herhangi bir kart oynayacaksın, o kart oynadıktan sonra bütün Nightfall'lar çalışıyor. Nightfall'un çalışması için e, o tur oynadığın ilk kart olmaması lazım. Bu round. Yani bakacağız. Diğer kartlara bakmak lazım. Şu an gördüğüm hiç hoşuma gitmedi yani. Passage Unearned. Ee, ama üçe iki Tos'a vurabilirsen regen yapıyor. Doom Beast oynadığın an yapıyor. Ben Tos'a Mystic attım. Ee, atarım, hortlak atarım. Ee, ama bu kart Nightfall. Böyle bir dezavantajı var. Yani onda vurman gerekiyor, bu Nightfall. Anladın mı? Yani yani bu bir kart daha oynayıp Doom Beast'te oynaman lazım ki yapsın. Ve skill. Ve üç can yenilemek iki can yenileyip iki damage atmaktan daha iyi bence. Bilmiyorum, Doom Beast'i sevemedim ben ya. Dediğim gibi Nightfall'a bakarsak belki daha iyi Nightfall sinerji böyle, yani şu kart mesela daha iyi olsa, şu Dusk Rider daha iyi olsa buna da daha yüksek puan verebilirim, anladın mı? Yani Dusk Rider çok kötü ama. Yani bu kartı oynamak worth olsa, yani bu kartı oynarsam late game'de daha worth şeyler kazanacak olursam oynarım. Ya büyük ihtimalle Nocturne şey olacak ya. beş tane Nightfall oyna falan olacak. Level atlaması için. Ardacım sor. Nightfall spamleyen bir kart lazım. Çok mana harcayacak. Ya bir, Nightfall'u çok rahat bir şekilde aktifleştirecek sıfır mana kartlara ihtiyaç var. Birincisi bu. İki, Nightfall'la oynamanı Nightfall oynamanı worth kılacak bir late game kartına ihtiyacım var. Ve o kart Dusk Rider değil yani. Dusk Rider üç. Bu karta da yedi veriyorum. Yani yedi bu karta yakışan bir puan. Ee, meta, belli metaları, belli oyun tarzlarını, desteleri counterlamak için var olan bir kart. Dizaynını beğendim. Çok kendine has bir dizaynı var. Konsepti beğendim. Kartın artwork'ü güzel. yedi veriyorum o yüzden. sekiz veremem çünkü O P bir kart değil, tamamen duruma göre. yedi veriyorum o yüzden.
Now gibi Nightfall kartlarının manası azalacak bir kart olabilir. Ya ama şu an baktığımıza göre yani bu early bir olay. Yani şu kartı koymuşlar bir mana ve üç mana ve beş mana. Anladın mı? Yani ve bu kartların hepsi early agresif. Yani bu Nightfall rakibin Nexus'una üç vur olsa çok daha iyi ya. Var ya. Nightfall rakibin Nexus'una üç vur. Bana iki drainlemesin. O da biraz broken olabilir. Aslında olmaz ya. Çünkü Get Excited'ı aktif etmek için bir kart discardlaman lazım. Yani gene iki kart oynuyorsun. Bunu Nightfall'unu aktif etmek için gene iki kart oynaman lazım. Bir kart oynayacaksın, sonra bunu oynayacaksın. Aynen, bu direkt karşı Nexus'a üç vurabilir bence. Belki biraz broken olabilir ama. Bilmiyorum. Bu kart bu hali iyi değil ama. Buna bir soru işareti bırakacağım ya. Bu kartı puanlamak istemiyorum. Yani konsept olarak güzel. Ama işte ephemeral ya. Ephemeral yani. Diğer ephemeral'ları görmem lazım. Şu anki haliyle versem dört falan veririm yani. Çünkü bir şey olmayacak artı iki artı iki verince. Yani ikiye üç ephemeral olmayan kartın dörde beş ephemeral olunca daha iyi olmayacak. Çünkü ölecek pat diye. Yani adam gene dandik bir şeyle bloklayacak. O zaman da dandik bir şeyle bloklayacak. Şimdi de dandik bir şeyle bloklayacak. Aynen aynen. Diğer kartları görüp sinerji düşünmemiz lazım. Başka bir şey yok yani. Bu kartlara başka denecek bir şey yok. Bu Nightfall tamamen gelecek diğer sete bağlı. Diğer kartlara bağlı. Nocturne'a bağlı. Nocturne yüzde yüz Nightfall olacak. Yani yüzde yüz. Başka bir ihtimal yok yani. Nightfall'la Ephemeral'ı belki birleştirir. Hani Trundle ile gelen yedi manalık bir kart var ya, elindeki bir kartın hasarı kadar iyileşiyorsun. Neden o karta e, neden o karta War Mother diyor? O kart bir bir mas bir kadar iyileşiyor. Ya genel olarak War Mother destesinde oynanabilir, anladın mı? War Mother'da böyle bir sürü manalı kart oynuyorsun ya. Late game kartları oynuyorsun. Trine oynuyorsun. Ee, atıyorum yedi manada on manaya geldiğinde atıyorum War Mother oynayamıyorsan, adam çok agresif oynuyorsa Trine'ı heal'larsın, sıfıra iner, çat diye oynarsın, anladın mı? Eline geldiyse mesela Trine falan. Çünkü eline de geliyor o durumlarda. Falan filan. Bilmem ama çok beğenmedim ya bugün kartları. Aynen beğenmedim. Aynen Harrowing'i yok ediyor ya. Aynen aynen. Bu direkt Harrow, adam Harrowing attığı an bunu oynadığından patlıyor. Aynen. Bu Harrowing'i direkt siliyor yani. Hard Harrowing counter'ı. O tarz şeyleri counterlamak için yani. Neyse, daha fazla diyeceğim bir şey yok. Ee, videoyu burada bitirelim. Diğer videolarda görüşürüz.